İyi misin?
Ne yapıyorsun? Dur. Ne olur indir beni bak, belin incilecek.
Seni defalarca taşıdım. Mesela bir keresinde...
Acımıyor.
Ne kadar itiraz etsen de kaçış yok.
Duygu hiçbir şey bilmeyecek.
Senin eline benim bıraktığımı bilmemeli, senin benim kaybettiğimi bilmemeli.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin muhteşem bölüm fragmanı ile geldi arkadaşlar. Yarın akşam ekranlara gelecek olan bölümün muhteşem fragmanını sizlere sunuyorum ve kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.